Selam arkadaşlar. Asya'cığım merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun kızım?
Oyun oynuyorum. Aa!
Burada sihirli balonlar var, biliyor musun?
Anne bunu nasıl yaptım?
Bu sihirli balonları çekince bakalım nelere dönüşeceksin Asya. Sihirli bunlar, biliyor musun?
Kim?
Ay dur, çekme. Acaba ne olacaksın? Ya kötü bir şey olursan?
Ya bunda değil ya şunda. Bir, iki, üç. Aa bu ne be?
Aa, Asya Pamuk Prenses oldun kızım. Vay be, sihirli balonlara bak sen. Dön bakayım etrafında. Vay canına, harika olmuşsun. Peki şimdi seni eski haline nasıl çevireceğiz Asya'cığım?
Bilmem.
Acaba nasıl çevireceğiz? Şimdi sen Pamuk Prenses oldun ama eski haline nasıl döneceksin?
Bilmem.
O zaman sen bence başka bir şey seç. Tekrar bakalım ne olacak. Çek bakalım bir tane.
Bunu mu çekeyim?
Çek.
Ay anne, şimdi de balerin oldum, duramıyorum.
Aa, Asya'ya bak. Şimdi de balerin olmuş.
Anne duramıyorum.
<laughs> Nasıl duracaksın acaba Asya'cığım sen şimdi ya? Aa, şuna bak ya, ayaklara bak, hiç durmuyor. Dönüyor musun yoksa sen Asya? Dön bakayım. Vay canına, balerin Asya. Yahu bu balonlar ne kadar sihirliymiş ya böyle.
Duramıyorum.
Aa, acaba başka neler var Asya'cığım?
Duramıyorum, balonu patlatacağım. Bunu patlatacağım.
Çek.
Anne şimdi de böyle dans ediyorum. Bu nasıl bir şey?
Aa, şimdi de Elsa oldun Asya. Ne güzel şeymiş bu balonlar ya. Ben de mi çeksem, ne yapsam acaba? <laughs> Asya, çok güzel oldun kızım ya.
Anne hayır.
Balonlara bak, sihirli balonlardan bir Pamuk Prenses oldu, bir balerin oldu, bir Elsa oldu Asya ya.
Anne bu nasıl bir şey? Şaka galiba.
Yine mi duramıyorsun?
Evet.
Aa, Asya yine duramıyor ya. Öbürlerini denesek mi acaba?
Bir gel.
Elsa, Elsa Asya. <laughs>
Anne duramıyorum, yardım et.
Acaba bu balonlarda ne var Asya? İki tane kaldı kızım. Çekin, çekmek ister misin?
Evet. Ay anne bundan çok korkuyorum. Ya kötü bir şey olacağım.
Vallahi şimdiye kadar hiç kötü bir şey olmadım. Bence güzel bir şey olacaksın yine. Çek bakalım, çek çek. Aa, şimdi de güzel bir kelebek oldun Asya. Işıkların da var. Çok güzel.
Anne buraya drone Çıktım.
Asya. Bu balonlar çok güzelmiş ya. Ben çok beğendim.
Anne uçabiliyorum.
Uçuyor musun yoksa? Hani bakayım nasıl uçuyorsun? <laughs> Atlama sakın ha. <laughs> Asya ya, ben çok sevdim bu işi ya. Vay canına ya Asya. <laughs> Çok güzel. Asya'ya bak ya. Asya, son balonu çekmek ister misin? Acaba bu balonda ne var? Ne var? Sihirli balon. Dıdıdıdım. Dıdıdıdım. Acaba Asya ne olacaksın? <laughs>
Ben değişmişim anne.
Aa, Asya normale dönmüşsün. <laughs> Yaşasın, Asya normale döndü. Evet arkadaşlar, sihirli balonlarımızı beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.